Konu başlığımız doğru akım kaynaklarının karışık bağlantısı. D C kaynaklarının kendi aralarında hem seri hem de paralel bağlanmasına karışık bağlantı denir. Karışık bağlantıdaki amaç ihtiyaç olan gerilim ve akımı elde etmektir. Bir örnek üzerine gösterelim. Görselde üç volt gerilim ve yüz miliamper akım değerine sahip kaynakların karışık bağlanarak oluşturduğu devre görülmektedir. Seri bağlantıda gerilimler toplanır, akımlar ise eşittir. Paralel bağlantı ise gerilimler eşittir, akımlar toplanır. Şimdi bu devre için çalışmamızı yapalım. Şimdi her bir kaynağın yüz miliamperlik bir akım değeri var. yüz miliamperleri yazalım çünkü onu burada belirtmiş. Hemen buraya da yazıyorum. Akım değerlerini yazıyorum. Akım değerleri her zaman artıdan eksi tarafadır. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Okunu çiziyorum. Burada yer, ol-, yer olmadığı için buraya da çiz-, bakalım sığdırabilecek miyiz? Sığdırdık. Yine bu kaynağımızda yüz miliamper. Evet, bunları bu şekilde gösterelim. Akım değerlerini de üzerine yazdık burada belirtildiği üzere. Şimdi tabii ki öncelikle yapmamız gereken seri devreler. Yani birinci seri devreyi ve ikinci seri devreyi yapmak. Ee, bunların hesabını yapalım. Şimdi birinci seri devre için şöyle bir şey yapacağım. Burayı şöyle bir yuvarlak içine alalım. Bu birinci seri devreye E S bir yazıyorum. Yani seri devre bir anlamında. Diğer tarafı da şöyle yuvarlak içine alalım. Buraya da B S iki diyeceğiz. Bunları E S bir, E S iki şeklinde isimlendirdik. Şimdi E S biri hesaplamamız lazım. İki tane kaynağımızın toplamı E S biri oluşturacaktır. Bu iki kaynağın gerilim değerlerini toplayacağız. Hemen yapalım. E S bir değeri burada E bir ve E ikinin toplamıdır. Hemen yazalım. E bir burada. Daha sonra da E iki, ikisinin toplamını alacağız. E bir artı E iki eşittir. İkisi de üçer volt olduğu için üç artı üç eşittir altı volt yapmakta. Şimdi E S iki ikinci seri devrenin hesabını yapacağız. Hemen bunu yapalım. E S iki eşittir E üç artı E dört eşittir üç artı üç eşittir altı volt yapmakta. Seri devreleri toplayarak aslında tek bir kaynak haline getirmiş olduk. E bir ile E iki topladığımızda altı volt yaptı. Akımlar seri devrede toplanmaz. Akım değeri bütün kaynaklarda aynıdır. Yani E S birin akım değeri de burada yüz miliamperdir. Biz buna I S bir diyebiliriz. Şu şekilde söyleyelim. Seri devre birin akım değeri değişmeyecektir. Seri devre olduğu için yine yüz miliamperdir. Yine ikinci devredeki E S ikinin akım değerine I S iki diyorum. Bunun da değeri değişmeyecektir. Bu da yüz miliamperdir. Evet, devremizin yeni hali aslında şu hale büründü. Hemen bunu şöyle siyahla çizeyim ben. Daha iyi olacak. Devremizin yeni hali E S bir kaynağı, yani E S bir aslında tek bir kaynak olarak düşünebiliriz. Artık toplamını bulduk. Şu şekilde çiziyorum.
E S bir üstteki, alttaki de E S ikimiz. Bu şekilde çizelim. Evet, bu E S bir. Gerilim değeri altı volt. Burası da E S iki. Bunun da altı volt. Ve yine direncimizi de altına bağlayalım. Sığdırmakta oldukça güçlük çektik. Şöyle biraz silmemizde fayda var. R direncimiz de bu. Şu altı voltu da biraz daha yukarıya yazalım. Evet, akım değerleri değişmeyecek demiştik. Yani bu E S birin de akım değeri yüz miliamper. Bunları da şöyle kırmızıyla yazalım. Evet, yine buradaki akım değerimiz de akım yönü de artıdan eksiye doğrudur. yüz miliamper. Buna I S bir diyelim. Buna da I S iki diyelim. Evet, bunları bu şekilde yaptık. Şimdi sıra geldi bu iki paralel kaynağı toplamını bulmaya. Tabii ki paralel devrelerde kaynakların değerleri eşit burada. Eşit olduğuna göre tek bir kaynak gibi düşünebiliriz. altı voltluk bir kaynak. Fakat akım değerleri bu sefer tersi olarak toplanır. Seri devrelerde gerilim değeri, paralel devrelerde ise akım değeri toplanır. Hemen bunu da yapalım. İkisinin toplamını gösterirken artık E diyebiliriz. Seri, seri devre gerilimi, seri devre bir gerilimi, seri devre iki gerilimini tek bir kaynak olarak göstereceğim. Hemen gösterelim. Evet, buradaki direncimi bu şekilde yazıyorum. Buraya da toplam gerilim göstermek için E yazdım. E S bir ve E S iki eşit olduğu için hemen altı volt diyebiliriz. Burada ise I akımı nedir? Bunu bulmaya çalışacağız. Hemen I akımını burada devre üzerinde gösterelim. Akım ister bu taraftan ister bu taraftan gösterebilirsiniz. Ben artıdan eksiye doğru bir akım döndüğünü düşünüyorum, yani şu şekilde. Buna da I akımı diyoruz. Ve akım buradan başlayıp bu yolu takip ederek devam edecektir. Ve tel üzerinden tekrar kaynağımızın eksi tarafına dönecektir. Ve şimdi hesabımızı yapalım. E değeri E S bir eşittir E S ikidir. Bu da altı volttur. I değerimiz ise paralel devre olduğundan dolayı I S bir artı I S ikidir. I S birin değeri yüz miliamper artı yüz diyelim. Şu şekilde iki yüz miliamper çıkacaktır. Evet, iki yüz miliamperin amper karşılığı ise binde biri olduğu için bunu bine böleceğiz. Bu da sıfır nokta iki amperdir.